Selam arkadaşlar, merhabalar, ben Serkan Yıldız, Tavsiye Et kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün tavsiyesinde bulunuyorum. Öncelikle bu ürün kimlere hitap ediyor ondan başlamak istiyorum. Bu ürün şu anda bebeği olan ya da bebeği olacaklar için birebir arkadaşlar. Neden? Çok ihtiyacınız olacak bir bebek telsizi. Bebek telsizi alırken hiçbir fikrim yoktu benim. Daha önce böyle bir ihtiyacım olmamıştı. Normalde telsize dahi ihtiyacımız olmuyor çünkü. Ondan ötürü bir araştırma yaptım. Fiyat performans araştırması yaptım. Eğer sizin vaktiniz yoksa bu videoyu izleyerek çok kısa sürede ne alacağınıza karar verebilirsiniz. Burada öncelikle çekim gücünün önemi yüksek. Ondan sonra tabii ki kaliteli bir ses önemli. Bebek ağlıyor ama ses geç geliyor ya da ilk ağlamasından itibaren ses geliyor mu gibi durumlar söz konusu. Yanımızda taşıdığımız kumanda özellikle, yani iki tane sonuçta burada sistem var. Biri çocuğunun yanına koyduğunuz sesi algılayan, diğeri de size haber veren, şu haber veriyor. Diğeri de size haber veren kumanda arkadaşlar. Burada ses kontrol ayarı var, açma kapama butonu var. Bir de çalıştığına dair yanan bir ışığımız var. Bunları ben görsel olarak zaten videonun içinde yer vereceğim. Onun haricinde ana kumandamız diyeyim, ana telsizimizde de bir mikrofon girişi ve açma kapama butonu var. Yani kullanım o derece çok basit arkadaşlar. Bu cihazımızda özellik olarak güvenli bağlantıdan söz ediliyor. Ses seviyesi kontrolümüz var. Düşük pil uyarımız var. Ve menzil dışına çıktığınızda yine bu yanımızdaki kumandadan ikaz geliyor arkadaşlar. Menzil dışına çıktığımıza dair. Onun haricinde tabii ki hassas bir mikrofonumuz var. 300 metre bir kapasitemiz var. Yani 300 metre uzağa kadar çalışabiliyor. Bu da güzel. Dect kablosuz teknolojisi kullanılıyor. Zaten birçok telsiz modelinde bu kullanılıyor arkadaşlar. Yüksek hassasiyetli mikrofon olduğunu söyledik. Ve bu uyarıları da söyledik arkadaşlar. İşte düşük pil, menzil dışına çıkma gibi uyarıları da var. Sesimizi azaltıp yükseltebiliyoruz. Güvenli ve gizli bir bağlantı. Yani bu sonuçta telsizler ikisi arasında görülen bir görüşme. Başka birinin dinlemesi de durumu söz konusu değil. Bir de burada gördüğünüz kutudan çıkan iki tane adaptörümüz var. Bu beni çok şaşırtmıştı. Neden iki tane adaptör var diye. Çünkü neden öyle şaşırdım? Bu cihazlardan biri, yani bizim yanımıza taşıdığımız kısım pille çalışıyor arkadaşlar. Diğeri kendinden bataryalı. Şöyle açacak olursak Evet, açtım. Şu anda gördüğünüz gibi iki tane küçük kalem pille çalışıyor. Bu bizim yanımızda taşıdığımız kumanda. Malzeme kalitesi gayet iyi. Bayağı iyi hatta. Fiyatına göre gayet kaliteli bir materyali var. Plastiklerimiz falan çok kaliteli. Onun haricinde böyle de gördüğünüz gibi durabiliyor. O yönden bir sıkıntı yok. Şimdi burada neden iki adaptör var? Ona gelelim tekrar. Biri direkt zaten şeyden çalışıyor. Direkt adaptörden çalışıyor. Böyle takıyorsunuz. Bu cihaz direkt adaptörden çalışıyor. Yani bebeğinizin yanında tuttuğunuz telsizin enerjisinin kesilmesini istemiyor Motorola. Sürekli enerjisi olsun diyor. Yani burada dolabilecek en büyük problem elektrikler gittiğinde ne olacak? Benim de aklıma gelen ilk soru buydu. Elektrikler gittiğinde o zaman telsiz çalışmayacak. Yani keşke pilli mi olsaydı diye bir düşünüyorum. Şimdi neden böyle bir şey yaptıklarından yola çıkarak bence şeyi düşündüler. Yani güç sağlam geldiğinde frekansı iletme konusunda olsun, işte hassasiyet, mikrofon hassasiyeti, güçlü bir enerjide çok daha iyi çalışacaktır. Onun haricinde full enerji, yani pilde herhangi bir pil bitme durumu, işte pille ilgili bir temassızlık olur mu olmaz mı durumlarını ortadan kaldırmışlar gibi geliyor. Ama onun yanında da kumanda, yani sonuçta sürekli yanımızda taşıyacağımız, odadan odaya gideceğimiz, kabloyla taşıyamayacağımız için bunu da pilli yapmaya ihtiyaç duymuşlar. Yani bu taşınmaz, beşiğin yanına konur ya da işte çocuğun uyuduğu yere konur, prize takılır. Bu da taşınabilir. Yani sonuçta bebek içeride, sen başka bir yerdesin. Telsizin amacı o. Ondan ötürü de bunu pilli yapmışlar. Pilli yapmışlar fakat onun için de ayrıyetten bir adaptör koymuşlar. Bunun sebebi de diyor ki Motorola, sen bu şeyi aldın, neden pilli falan gibisinden durumlara düşme diyor. Buna diyor iki tane şarjlı pil al. Şarjı zayıfladığında zaten uyarı verecek. Uyarı verdiği anda da ben sana yedek adaptör veriyorum. Bunu takıp kullanabilirsin diyor. Yani burada iki adaptör koymaları benim çok hoşuma gitti. Buradan da şunu çıkarıyoruz. Yani ben buna şarjlı pil aldım. Bununla şarj edeyim. Bunu kullan. Yani tek adaptör koymamışlar. Bunun gücünün kesilmesini asla istemiyorlar. Onun haricinde bu telsizi yanında taşırken de şarjı bitiyorsa şarja tak diyor. Biraz şarj olsun diyor. Ya da pilli zaten çıkarıp yeni bir pil takarsınız. Problem çözülür. Sonuçta uyuduğu vakitlerde açık tutacaksınız. Çok fazla pilde yiyecek durum yok. Ben çok ucuz pillerden takıyorum. Bir ay gibi bir süre gidiyor rahat bir şekilde. Yani çok büyük masraf değil. Onun haricinde çok güzel çalışıyor. Yine ben çalışmasıyla ilgili videonun sonunda yani ses nasıl geliyor ne gidiyor ben de test kısımlarını koyacağım.
Yani ben bunu buraya koyarım. İçeriden de size seslenirim. O şekilde de bir testini yapmış oluruz. Ben memnun olduğumu söylemek istiyorum. Evim uzunlamasına bir ev. Xiaomi Viomi S'nin haritalanmasını görmüşsünüzdür belki videolardan beni takip edenler. Evimiz uzunlamasına ve kapılarımız bayağı kalın. Normalde Wi-Fi bile diğer odalarda zor çekiyor. Yani o konuda bu ürün hiç bizi sıkıntıya sokmadı. Böyle yaklaşık 50 metre 100 metre mesafeden gayet düzgün çalıştığını söyleyebiliyorsunuz. Piyasalar bunlar da ithal ürünler. İthal ürünler işte dolarla geliyor vesaire vesaire. Şu anda mevcutta kalanlar yine uygun olabiliyor. Bazı firmalar indirim yapıyor. Bunu da biz 199 TL gibi bir fiyata aldık. Yani 200 TL'ye aldık. Zaman zaman daha pahalı da satılıyor. 170 TL'ye düştüğü zamanlarda olmuştu. Yani biraz kaliteli olsun diye düşünüp yine de uygun olsun diyorsanız bu ürünü tercih etmelisiniz. Model numarası da MBP21 Digital Audio Baby Monitor diye geçiyor arkadaşlar. Motorola'nın. Ben bunu size tavsiye ederim çünkü uzun zamandır kullanıyoruz ve memnunuz arkadaşlar. Unutmayın, kanala abone olursanız sevinirim. Bir ürün tavsiyesinde daha bulunmuş olmaktayız. Telsizlerle ilgili görselleri koyup videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın.
Clouds are stirring up the sky. I was always in denial of what I saw right in front of me. And every time I'm
Dostlar, kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Kanala abone olup beğeni atıp destek verelim. Teşekkürler.